Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsın hocam?
İyiyim Recep'ciğim, sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam mavi gömlek çok yakışmış.
Evet, teşekkür ediyorum.
Hocam bayağıdır yoktun.
<laughs> Ya işte oralara girmesek Recep'ciğim.
Evet arkadaşlar bilmiyor.
<laughs>
Hocam tatildeydi.
Ya şaka yapıyorum hakikaten.
Geri döndü.
Bir, biraz tatil yaptım biraz.
E, biraz, bir buçuk ay kadar.
Ama abi selden, felaketten, yangından yakayı kurtaramadık abi.
Kesinlikle hocam ya maalesef yani. Sadece ülkemiz değil hocam. Dünya artık çok fazla büyük mesajlar veriyor bize. O küresel ısınma falan kalmadı hocam.
Evet, aynen öyle.
Isındık yani gerçekten.
Aynen abi, aynen.
Hocam bugün ne konuşuyoruz?
Recep'ciğim, bugün Osmanlı Devleti'nin zirve yıllarında aynı anda, örneğin Osmanlı tahtında Kanuni Sultan Süleyman varken biz bir mukayeseli tarih çalışması yapalım.
Varken. Evet.
Projeksiyonlarımızı batıya çevirelim. Yani Avrupa'ya çevirelim mesela.
Nereye hocam? Tam bat Avrupa'ya olur hocam.
Ya da İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almış tahtında otururken Avrupa ne yapıyordu?
Ne yapıyordu hocam?
İşte ona bakacağız.
Olur hocam.
Ne yapıyordu? Coğrafi keşifler yapıyordu.
Doğru.
Evet, oraya geçiyoruz şimdi.
Biz başımızı kaldıramamıştık bu ara.
Aynen. Yani aslında konumuz coğrafi keşifler ve Rönesans reform olayları.
Keşifler. Süper hocam.
Yani
Arkadaşlar kanala da şimdiden abone olun.
heh, aynen öyle. Abone olsunlar. Bu konu acayip önemli çünkü niye?
Neden hocam?
Bugün Avrupa'yı çok gelişmiş, ilerlemiş görüyoruz değil mi arkadaşlar?
Sebebi bu.
Bunun sebebi işte tarihsel sebebi burada.
Burada evet.
Yani beş yüz yıl önce de yatıyor. O nedenle burayı iyi dinlesinler ve kanalımıza abone olmayı unutmasınlar, beğenmeyi unutmasınlar.
Anlamak için çok önemli. Kesinlikle hocam. Varsa sorularda yazsınlar. Evet hocam.
Evet, evet. Şimdi Recep'ciğim, coğrafi keşif nedir? Hiç duydun mu böyle bir şey? Coğrafi keşif.
Hocam coğrafi olarak bir yer buluyorsun.
Bir yer keşfediyorsun.
Evet.
Mesela nereler?
Amerika ya da Hindistan'ın, evet.
Mesela Amerika, Hindistan yolu, Afrika, Afrika'nın güneyi Ümitburnu değil mi?
Afrika.
Şimdi coğrafi keşif bu. on beşinci on altıncı yüzyılda Avrupalıların işte dünyanın yeni yerlerini keşfetmeleri olayına biz coğrafi keşifler diyoruz.
Evet. Keşifler diyor.
Yani kaçlı yıllarda başlıyor aşağı yukarı? bin dört yüz doksanlar. Yani günümüzden beş yüz yirmi beş otuz sene önce olan bir olay.
Evet hocam. Portekizler mi baş?
İspanyol Portekizler başlatıyor.
Evet hocam.
Evet, bunun altını çizelim. Yani coğrafi keşif olayını başlatan bunlar. Şimdi olayın sebepleri neler?
Neler hocam?
Birincisi şu. Şimdi Recep'ciğim biliyorsun Osmanlı tam böyle dünyanın tam ortasında adeta dünyanın ekonomik hattı diyebileceğimiz bir merkezi kontrol ediyor. Bütün İpek ve baharat yolu Osmanlı'nın kontrolü altında.
O ekonomik hat neydi hocam? Osmanlı. Evet hocam.
Dolayısıyla Doğu Batı ticaretinden nemalanma mümkün değil. Yani bir para kazanma şansları yok.
Evet. Pahalı mı hocam ürünler?
E tabi ürünler el değiştire el değiştire geliyor. Çin'den bir mal çıkıyor el değiştire değiştire İstanbul'a kadar onlarca satılıyor. Yani dolayısıyla bir İspanyol Çin'den gelen bir malı belki on kat daha pahalıya kullanıyor, alıyor.
Evet. Alıyor. Evet.
İşte bu gibi sebepler. Mesela bir sebep daha söyleyeyim. Barut e, bulunmuştu.
Evet.
Sonra e, o barut büyük gemilere konuldu. O gemiler da, okyanuslara dayanıklı hale getirildi. E, sonra mesela matbaa bulundu. Matbaa ile beraber coğrafya bilgisi ilerledi. Bütün bunlar alt alta koyduğunda bir de üstüne Avrupalıların hırsını koydun mu artık coğrafi keşiflerin nedenleri ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani bir, Doğu Batı ticaretinin Osmanlı kontrolünde olması.
Olması.
İki, bu nedenle Avrupa'ya malların pahalıya gitmesi. Üç, Okyanuslara dayanıklı gemilerin yapılması, sonra bu gemilerin içine güvenlik amaçlı topların yerleştirilmesi.
Yapılması.
Yani sen açık denize açıldığında, bir tehlike olduğunda kendini uzaktan evet savunabilmen lazım.
Ko- savunabilmen lazım.
Artık daha güvenli hale geliyor. Ve tabii ki Avrupalıların yeni yerler keşfetme hırsı, para hırsı, bunları alt alta koydun mu işte karşına bir coğrafi keşif süreci çıkıyor.
Coğrafi.
Ama bak burada bir şeyi söylemezsek eksik kalmış olur.
Nedir? Nedir hocam o?
Şimdi bak bugün hayatımızdan interneti çıkarsak sistem çöker değil mi Recep?
Olmaz hocam. Çöker.
O günkü şartlarda bu saydığım unsurlara ilave olarak eğer pusulayı çıkarırsak coğrafi keşif, top, tüfek hiçbir şey olmaz.
Ha, yüzde yüz hocam. Çünkü o zaman Google Maps yok.
Aynen.
Oradan açıp bakayım da gideyim Hindistan'a doğru.
Aynen öyle. Google Maps yok. Navigasyon yok. Tek olarak yönünü gösterebilecek sağlıklı bir alet pusula.
Pusula.
İşte pusulanın icadı tam bir kırılma anı. Yani coğrafi keşifler için olmazsa olmaz.
Kesinlikle hocam.
Şimdi
Osmanlı'nın burada hocam mesela coğrafi keşifleri içinde olmaması nedenlerinden biri de herhalde şey değil mi hocam? İhtiyacı yok çünkü.
bravo. İhtiyacı yok çünkü zaten kontrol altında.
Evet.
Bütün o ticaret doğu batı hattı. Dolayısıyla bir de coğrafi olarak da mümkün değil. Çünkü coğrafi keşifler okyanuslarda yapıldı.
Evet.
E, Osmanlı'nın olduğu bölge zaten bilinen bir bölge. Onun dışına çıkmak biraz zor.
Evet hocam doğru.
Yani bu, ama bu da hemen yeri gelmişken bir şey söyleyeyim. E, Portekizliler mesela Hindistan yolunu buluyorlar. Osmanlı'ya bu haber ulaşıyor. Mesela Kanuni Sultan Süleyman e, tahttayken e, ulaşıyor yani.
Ne diyorlar hocam?
Portekizlerin Ümit Burnu'ndan Hindistan yoluna geldiği ulaşıyor ama bizimkilerde mantık şu.
Birileri
Yani Portekizler gelsin, e, onlar keşfetsin, biz onlardan alırız.
ha öyle bakıyorlar.
Yani aynen, çünkü kendilerini gerçekten dev aynasında görüyorlar. Ondan dolayı senin dediğin gibi dışında kalıyorlar yani.
Evet.
Ya bunu onun altını çizelim. Yani coğrafi keşiflerin e, öznesi biz değiliz.
Değiliz hocam.
Evet. Evet pekala nereler keşfedildi? Amerika kıtası.
Ve neresi hocam başka?
Güney Amerika.
Güney Amerika.
Ümit Burnu. Bak bu üç yer önemli. Kuzey Amerika, Güney Amerika ve Ümit Burnu. Pekala bu işleri yapanlar kim? Denizciler. Ünlü deniz mesela Vasco da Gama.
Gama zaten o Amerika'yı mı buluyor hocam?
Evet. E yok Amerika'yı bulmuyor. Bak, ha, Amerigo Vespucci mesela.
Gidiyor daha doğrusu.
Kristof Kolomb. Şimdi burada
Hocam Gama nereye gidiyordu?
Gama Ümit Burnu'nu takip ederek, Afrika kıtasının batısını takip ederek aşağı güneye doğru gidiyor.
Hmm.
Oradan devam ediyor.
Onun Amerika ile alakası yok.
Ha, yok. Amerika'ya giden Kristof Kolomb aslında ilk.
Ko Kolon.
Kolomb gemiye biniyor Recep İspanya'dan. Tabi bu arada İspanya kralı destekliyor olayı. Gemiye biniyor. Batıya doğru gidiyor. Ve hedefinde aslında Amerika falan yok. Hedefinde Hindistan, ya doğu ticaret yollarını ele geçirmek var. Çin'e falan ulaşmak var.
Evet.
Fakat Amerika'nın doğu kıyılarında bir adaya çıkıyor. Bugün Kuzey Amerika'nın orada adaya çıkıyor. Oradaki yerleri falan görüyor. Biraz siyahi, esmer. Buranın Hindistan olabileceğini falan zannediyor.
Ha o diyor ki burası Hindistan.
Aynen aynen. Yani oranın tam Amerika olduğu adını koyamıyor. Yani bir miktar altında geri dönüyor.
Evet.
Sonra giden daha cesur denizciler, yani orada altın olduğunu öğrenen diğer denizciler Amerika'da Amerika'ya doğru gidince artık bir altına hücum başlayınca oranın yeni bir kıta olduğu anlaşılıyor ve bunu net olarak adını koyan da ünlü denizci Amerigo Vespucci.
Tabii hemen süper.
O yüzden adı Amerika, Amerika'da oradan geliyor Recep'ciğim.
Kesinlikle hocam.
Öyle öyle.
Çok güzelmiş hocam.
Evet. Yani Recep'ciğim şimdi bu olay, yeni yerlerin keşfedilmesi sence bizi nasıl etkiledi?
Hocam şimdi bir, yeni bir ticaret yolu buldular.
Evet.
Dolayısıyla bizim o İpek yolu, baharat yolu falan çok da yitirdi.
Önemini kaybetti. Akdeniz heh.
Herhalde şöyle olmuyordur hocam. Bir günde yitirmiyordur. Hani bu bir zaman alıyordur.
Heh, süper.
Hala kullanan vardır çünkü.
Süper. Tarihte hiçbir değişim hemen olmaz.
Evet.
Yavaş yavaş.
Ama evet hocam.
Akdeniz limanları da önemini kaybediyor. Değil mi? Çünkü ne oluyor? Yeni ticaret yolları bulunuyor. Çünkü Avrupa artık Amerika'ya doğru taşınıyor.
Evet.
Oradaki mesela ne yapıyorlar biliyor musun Recep? Özellikle Orta Amerika bölgesinde, Nikaragua bölgesinde altın madenlerinde köleleri çalıştırıyorlar. Oraları keşfettikten sonra gemilere dolduruyorlar. Yani gemilerle Avrupa'ya altın taşınıyor. E şimdi artık Akdeniz'e eskisi kadar gelen olur mu?
Olmaz hocam. Zenginlik Avrupa'da.
Çünkü orada aynen artık oraya kayıyor. Ve Avrupa'da zenginliğin kaynağı toprak olmaktan çıkıyor, altına dönüyor.
Evet.
Yani eskiden çok toprağın varsa zengindin.
Zenginden.
Şimdi çok altına mı var? Sen onu söyle kardeşim bana.
Evet.
Artık muhabbet ona dönüyor yani.
Para konuşuyor hocam.
Yani bizi bu olumsuz etkiliyor. Ama bak bizi aslında vuran en önemli şey Ümit Burnu'nun keşfidir Recep.
Niye hocam?
Çünkü Ümit Burnu Afrika'nın en güney ucu ya. Denizciler artık Afrika'nın batı kıyılarını takip ederek Ümit Burnu'ndan Hindistan'a giden yolu öğreniyorlar. Bu ne demek? Mesela bir gemi sence aşağı yukarı kaç ton zerdeçal alır mesela?
Hocam bayağı alır.
Ortalama beş ton alır.
on ton, beş ton alır hocam.
beş ton diyelim, beş ton diyelim.
Evet.
Şimdi düşünsene beş tonu geldin Ümit Burnu'ndan deniz yoluyla geldin Recep, Hindistan'a vardın, beş ton zerdeçalı aldın ki o zaman zerdeçal inanılmaz değerli bir şey. Tıpta kullanılıyor, yemeklerde kullanılıyor, her şeyde kullanılıyor. Onu Avrupa'ya diyelim İspanya'ya getirdin. on liraya aldın, belki iki yüz üç yüz liraya satıyorsun.
Doğru.
Şimdi hemen şu geliyor akıllarına insanların. Ya arkadaş bu kadar yol nasıl gitti bu adamlar?
Nedir hocam? Evet. Çünkü pahalı hocam aslında.
Ya o kadar mesafe uzun ama yelkenli gemi bak masraf sıfır.
Ha yelkenli gibi mi hocam?
Yelkenli gemi. Bir ikincisi, ikincisi köleler.
Kömürlü falan değil.
Köleler çalışıyor. Şimdi köleler çalışıyor, çekiyor köleleri Recep'ciğim.
Hmm.
Diyelim köle öldü, at denize. A- Afrika kıyılarından birine yanaş.
Akdeniz'e yeni bir tane köle gel. Aynen al bir köle.
Al bir tane iki tane daha.
Çalışsın.
Devam. Şimdi dolayısıyla Avrupalılar için maliyet çok düşük.
Sıfır. Evet.
Ondan dolayı da artık dediğim gibi Ümit Burnu ile beraber ve Amerika'nın keşfiyle artık Osmanlı Devleti ekonomik olarak eski canlılığını yavaş yavaş kaybediyor Recep'ciğim.
Yitiriyor. Bir de hocam şey de olabilir mi?
Heh.
Şimdi buraları keşfetmek için güçlü gemiler yaptılar vesaire.
Evet, evet.
Osmanlı'da o kadar güçlü gemiler yoktu herhalde.
Aslında var Akdeniz, Akdeniz'de e, ya mesela kalyonlarımız var.
Belki var mıydı?
Akdeniz'de mesela gerçekten etkili vuruşlar yapan, dayanıklı ama okyanuslara, uzun denizlere uygun bir e, denizcilik donanma e, çalışması olmadı bizde.
Evet. Dayanık. Hmm. Hmm.
Yani bunun mesela kanıtlarından biri şudur Recep'ciğim. Biz Akdeniz'de Venedik donanmasını alt üst ettik, mahvettik. Sonra Portekizler dedim ya sana, Hindistan'ın yoluna gelince Kanuni Sultan Süleyman bir emirle donanmayı okyanusa indirdi.
Evet.
Hint okyanusuna. Hatta başına Piri Reis'i koydu.
Evet.
Fakat ufak tefek bazı başarılara rağmen Portekizler bizi mahvettiler okyanusta.
Çünkü okyanusu biliyor adam.
Aynen, adamlar daha deneyimli orada.
Evet.
Dolayısıyla Osmanlı bu konuda artık geri kaldığını herhalde anlamaya başladı.
Orada değil mi hocam? Evet.
Evet. Hatta bu olay Piri Reis'in kellesine mal oldu.
Öyle mi hocam?
Evet, Piri Reis gibi bir adam seksen doksan yaşında Kanuni'nin bence yanlış bir talimatıyla Portekiz olayı nedeniyle öldürüldü maalesef. <laughs> Ya başını yaktı yani.
Portekizler başını yaktı. Gerçekten hocam.
Bununla ilgili konuşuruz. Evet Recep'ciğim.
Süper hocam.
Pekala. Şimdi burada bir soru.
Nedir hocam?
Coğrafi keşiflerin sonucunda Avrupa zenginleşti. Anladık.
Net, orası net.
Heh, pekala. Önemli bir noktayı söylemedik daha.
Nedir hocam?
Avrupa'ya etkisini. Şimdi ünlü denizci Magellan dünyanın etrafını dolaştı. Bu Afrika'nın şey Amerika kıtasının güney ucunda Magellan Boğazı diyoruz.
Evet.
Oradan gitti. Dünyanın etrafını dolandı. Tekrar geldi memleketine. İspanya, Avrupa'ya geldi. Yani dünyanın yuvarlak olduğunu fiilen ispatladı.
Ha. Kanıtlamış oldu.
Yani sen ona kağıt üstünde dünya istersen düz de, ister karede, ister üçgende. Abi adam gitti.
Evet.
Dolandı geldi. Sence bu Avrupa'nın fikri dönüşümünde nasıl bir tesir yaratmış, etki yaratmıştır?
Bilim. Hocam e, dini olarak kilisenin gücünü belki de azaltmıştır.
Aynen o tarihe kadar kilisenin teorisi neydi? Dünyanın düz olduğuna dairdi.
Düz.
Bu sistem artık ne oldu? Çöktü.
Yıkıldı.
Yani Avrupalılar artık şöyle düşünmeye başladılar. En temel meselede bile yanılıyorsa bu kilise, daha kim bilir nerelerde yanılıyordur gibi bir düşünce hasıl oldu.
Nelerde yanılıyor?
Dolayısıyla Avrupa'nın dönüşümü işte bu coğrafi keşiflerle böyle başladı. Artık e, Rönesans, reform devam etti.
Bir ufak bir uyanış olmuş hocam.
Aynen öyle. Müthiş bir kelime bu Recep'ciğim. Uyanış kelimesi bence en güzel kelime.
Evet hocam. Süper.
Recep'ciğim, coğrafi keşiflerin bir etkisi de sömürgecilik üzerine. Ne demek sömürgecilik bilir misin Recep'ciğim?
Hocam işte aslında şöyle hocam, e, gidiyorsun bir yeri, bir ülkeyi, bir topluluğu, işte altınlarını aldık ya hocam, mesela Amerika'dakileri gidip alıyorsun.
Heh. Heh. Heh.
Onun gibi bir şey değil mi hocam? Ya da kaynaklarını kullanıyorsun.
Aynen. Gidiyorsun bir ülkeyi ele geçiriyorsun abi. Kontrol ediyorsun. Ve böylece aynen öyle.
Orada yaşamıyorsun ama oranın kaynaklarını kullanıyorsun.
Oranın kaynaklarını kullanıyorsun. Orayı kontrol ediyorsun. Oranın insanlarını, yeraltı, yerüstü bütün kaynaklarını kullanıyorsun.
Evet.
İşte coğrafi keşiflerin dünya tarihine bir hediyesi var. Sömürgecilik kavramı.
Evet.
Dünyada ilk kez sömürgecilik coğrafi keşiflerle ortaya çıktı. O zaman ünlü sömürgeci devleti iki tane.
İngilizler.
Önce İspanyollar, Portekizler, İngilizler sonra gelecek.
Öyle mi? Hmm.
Ama önce yani dünyadaki en büyük sömürgeci o zamanın, yani on altıncı yüzyılın sömürgecileri İspanyollar ve Portekizler.
Hocam ilk sömürge olan ülkeler hangisiydi? Böyle aşağı yukarı.
Ya bugünkü gibi bir ülke tanımımız yok ama sömürge olanlar İnkalar, Mayalar, Aztek onlar.
Evet. Evet.
Yani mesela e, şeyi e, Recep'ciğim bilir misin? Pizarro ile Atahualpa'nın hikayesini bilir misin?
Hocam bu altın meselesi.
Evet, altın meselesi.
Çok güzel.
Bak bu sömürgeciliğe güzel bir hikayedir, onu anlatalım mı?
Ha, buyurun hocam.
Şimdi İspanyollar yaklaşık üç yüz asker ve e, altı yedi tane gemiyle İnka İmparatorluğu'na e, yani Orta Amerika bölgesine ayak basarlar. Ve tabii amaçları tamamen oranın altınlarını falan sömürmekti. Fakat orada seksen bin kişilik bir orduya sahip bir İnka İmparatorluğu vardır.
Evet.
Onun da başında Atahualpa diye bir lider var. Fakat bu adam aynı zamanda bir tanrı kabul, kabul edilen bir kişi. Yani hem kral hem tanrı gibi göre, tanrı yetkisine sahip olan bir kişi, bir şahsiyet. İsmi Atahualpa.
Evet.
Pizarro tabii topuyla tüfeğiyle oraya gider.
Gidiyor. Evet.
Ama Atahualpa'nın elinde seksen bin kişilik o zamanın şartlarına göre iyi bir ordu vardır ama topu tüfeği yoktur.
Tesisatı yok.
Evet, Pizarro'nun ordusuyla, yani üç yüz kişilik ordusuyla Atahualpa'nın seksen binlik ordusu karşı karşıya gelir. Tabii topu tüfeği olan Pizarro Atahualpa'nın ordusunu mahveder, öldürür, yok eder.
Kazanıyor.
Yani yok etme seviyesine getirir ve Atahualpa'yı da esir alır.
Evet.
Atahualpa ona der ki beni affedersen sana der bu oda dolusu kadar altın veririm.
Altın vereceğim.
Pizarro'nun gözler fal taşı gibi açılır. İspanyol zaten amacı adamın aynen altın, <laughs> altın almak.
Adam hayatını kurtardı mı hocam?
<laughs> Dolayısıyla kabul eder. Fakat altınları aldıktan sonra halk, heh, halkının gözü önünde Atahualpa'ya bir teklife bulunur.
Atahualpa'yı yol.
Der ki İncil uzatır, bunu kabul et. İncil'i kabul et.
Hmm.
Atahualpa kabul etmez. Çünkü onun zaten tanrı adam zaten.
Evet.
Onu kabul etmez. Zaten bahane arayan Pizarro insanların gözü önünde Atahualpa'yı boğdurarak öldürür.
Altınını vermesine rağmen, almasına rağmen.
Evet, altını almasına rağmen Pizarro e, sözüne durmaz ve Atahualpa'yı öldürür.
Hocam yazık işte Amerika'ya ya gidiyorsun.
Evet.
Oradaki insanların hocam yerinde olmak istemezdim. Dünyanın bir anda değişiyor.
İşte abi düşünsene. Şimdi sen o olayı seyreden bir İnkalı olsan.
Evet.
Abi bu adam tanrı değil miydi ya?
Evet, Tanrı Kral böyle ve yok oluyor.
Aynen. Düşünsene oradaki travmayı abi. Müthiş.
Evet.
Yani işte gördüğünüz gibi coğrafi keşifler, işte sömürgecilik bundan sonra başlıyor. Yani o bölge tamamen İspanya kontrolüne giriyor. Bunun adı sömürgecilik Recep'ciğim.
Yüzde yüz hocam kesinlikle.
Evet. Bu olay neye sebep olacak? Yani bu, bu olay anlattık şimdi. Bir sürü zenginleşme oldu. Altınlar Avrupa'ya geldi. Şimdi düşünsene o İnka'nın bütün altınları İspanya'ya geldi.
Evet.
Ee, tabii Avrupa'da müthiş bir zenginlik başladı. Bu zenginleşmeyle beraber Avrupa'da yeni bir sınıf ortaya çıktı. Bu sınıfın adı Burjuva sınıfı.
Burjuva.
Heh, bu nedir? Yani şehirli Recep'ciğim.
Kimler hocam bunlar?
Bunlar şehirde yaşıyor. Ticaret yapıyor. Altın ticareti mesela.
Aa evet.
Zenginler ve kendilerine bir sınır konulmasını. Mesela bir kilisenin ya da bir devletin, bir kralın, özellikle kilisenin kendisine sınır koymasını istemiyor.
Hocam şeye çok benziyor. İşte atıyorum günümüzde Elon Musk.
Heh. Heh.
Kendisi devlet gibi ya da büyük e, markalar var ya hocam böyle.
Aynen. Aynen öyle.
Herkesin böyle kullandığı telefon markaları vesaire.
Ve onların çok ulus, bu çok ulus şirketlerin sosyal medya araçları var. Twitter mesela.
Evet.
Bununla mesela aynen dünyayı yönetiyor adam.
Kendileri devlet gibi hocam yani.
Şeyi e, Trump'ı kesti ya.
Amerikan başkanını evet.
<laughs> Anlatabildim mi? O ne ilginç yani, güzel örnek yani. Evet.
Biraz ona benziyor. Evet hocam.
Evet. Recep, işte bu burjuva sınıfı Avrupa'da yeni bir hikaye başlatıyor Recep'ciğim.
Nedir hocam o?
Rönesans. Şimdi heh,
Çünkü şöyle mi oluyor hocam? Paranın olduğu yerde bilim ve sanat mı var?
kesinlikle Recep'ciğim. Şimdi Rönesans olayına geçiyoruz. Nedir Rönesans? Kelime anlamı yeniden doğuş.
Doğuş.
Nerede ortaya çıkıyor bu?
İtalya.
İtalya'da.
Floransa mı hocam?
Floransa'da. Bravo Recep'ciğim. Pekala, ne olayın özü? Yani tanımını yapalım. Avrupa'da, sanatta, edebiyatta, bilimde, mimaride ilerlemeler, yenilen, yenilenmeler, modernleşme anlamına geliyor.
Başlıyor.
Yani yeniden doğuş. Hani sen coğrafi keşifleri uyanış demiştin ya.
Evet. Bu da yeniden doğuş hocam.
Bu da aslında onun devamı. Yeniden doğuş.
Evet hocam.
Evet Recep'ciğim.
Hocam işte orada burjuvazinin şöyle bir katkısı oluyor. Sanatta birçok şeyde böyle var hocam. Hakikaten ekonomik olarak başta desteklenmesi gerekiyor. Özellikle o Floransa'da hocam tek bir aile finanse edip bir ton sanatçı ve bilim insanı çıkartmış.
Recep'ciğim harika. Tam tam onu söyleyecektim.
Yani o çok önemli. Burjuvazi o yüzden orada kilit noktada.
Şimdi öğrencilerimiz bu senin dediğini ben biraz açayım.
Evet.
Mesela bugün isim vererek söyleyeceğim. Mesela Akbank Jazz Festivali.
Evet hocam.
Şimdi Akbank'ın desteği belki olmasa o Jazz Festivali olmayabilir.
O festival olmayacak. Evet.
Hatta birçok sinema, kısa film festivali mutlaka bir ne gerekiyor? Bir sponsor.
Destek gerek.
Ha, maddi bir destek gerek. Bu örnek tabii tam denk olmasa da buna yakın bir örnek o zaman İtalya'sında oluyor. Ne oluyor biliyor musun Recep'ciğim? O burjuva dediğimiz kitle, yani zengin kitle, artık kendisine sınır konulmasını istemeyen o kitle, kiliseye karşı özellikle sanatı, edebiyatı, mimari destekliyor.
Evet.
İşte bu olay coğrafi keşiflerle bu şekilde bağlantılı. Para varsa edebiyat, sanat arkasından geliyor.
Gelir. Para varsa huzur da var hocam.
Huzur da var Recep.
<laughs> Evet hocam.
Evet. Parayla saadet de olur, Rönesans da olur.
Hepsi de olmuş hocam.
<laughs> Evet Recep'ciğim.
<laughs> Süper hocam.
Ne oldu? Kim ne yaptı bakalım. Şimdi o dönemin e, yani aslında bitmese de bit, bit, <laughs> bit, bitmeye doğru gidecek yani.
Osmanlı bitti hocam bu arada yani. Bitecek.
Şimdi Rönesans'ta şöyle bir şey olur Recep'ciğim. Özellikle İtalya'da. Ninja kaplumbağalara isim verilen o Donatello, Michelangelo, e, Ronaldo, <laughs> Leonardo.
<laughs> Evet hocam. <laughs>
Bu bunlar bak o, o, da, o dönemin sanatçıları Recep'ciğim.
Evet hocam. Evet hocam.
Mesela İngiltere'de Shakespeare mesela. Anlatabildim mi? Aynı şekilde e, yine, yine İtalya'da Giordano Bruno mesela futbolcu ismi gibi oldu ama İtalya milli takımı <laughs> gibi oldu.
Evet çok futbolcu. Evet, <laughs> futbolcusu gibi.
Mesela bu gibi e, şeyler, sanatçılar e, o kadar üretiyorlar ki.
Sanatçılar.
Şimdi işte bu üretme, mimariden tut sanata kadar bu üretmenin adı Rönesans Recep'ciğim.
Evet hocam.
Pekala. Hatırlıyor musun Recep? Coğrafi keşiflerden pusulayı aldığımızda geriye bir şey kalmıyor gibiydi.
Demiştik.
Pekala. Ha, matbaa Recep'ciğim.
Rönesans'ta ne hocam bu?
Eğer matbaa yoksa bu saydığımız isimler, Shakespeare'ler, Donatello'lar, Leonardo'lar, bunların ürettiği şeyler orada kalabilirdi.
Hiçbiri olmaz hocam.
Bak orada kal, yani yine bu adamlar üretirdi.
Evet.
Ama orada kalabilirdi Recep'ciğim.
Evet.
Onun yaygınlaşmasını sağlayan unsur matbaa Recep'ciğim.
Matbaa. Çünkü herkese ulaşıyor.
Aynen öyle.
Kağıdın bollaşması ve matbaa. Bu iki faktör acayip önemli.
Matbaa yine bize geç geldi filan.
Evet, tabii.
Yani biz yine nasıl coğrafi keşiflerde yoksak, işte Rönesans'ta da tabii ki de orada da yokuz.
Aynen öyle. Aynen, şu an içinde yokuz yani Recep'ciğim.
Matbaada da yokuz.
Aynen öyle Recep'ciğim. Evet, aynen.
Osmanlı duruyor.
Şimdi burada e, bu Rönesans kime karşı yapılıyor? Kiliseye karşı değil mi?
Kiliseye mutlak bir gücü var hocam, değil mi?
Çünkü kilisenin o zamanlar mutlak bir gücü var. E, hatta skolastik düşünce diye bir düşünce var. Nedir o Recep'ciğim biliyor musun?
Neydi hocam?
Şu, kilise ne derse doğru.
Doğrudur.
Ve bunu sorgulamıyorsun.
Dogmatik.
Ha, dogmatik. Bak dikkat. Bağnaz diyoruz ya biz bugün. Yani kilise ne derse doğru.
Evet.
Tartışmasız. Buna skolastik düşünce deniyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında Rönesans skolastik düşünceye karşı açılmış bir savaş gibi adeta.
Kesinlikle hocam.
Rönesansçıların ana fikri hümanizm. Nedir hümanizm? Human, insan ama böyle insancıllık gibi falan çevriliyor.
İnsan.
İnsan sevgisi gibi ama doğru değil. Hümanizm ne biliyor musun?
Akılcılık gibi mi kullanıyorlar?
Evet, insan odaklı düşünce.
Evet.
Akıl odaklı düşünce. Mesela şöyle bir örnek verelim. Diyelim biz seninle bir zaman makinesine bindik, o döneme indik. Diyelim bin beş yüz yirmi birin Floransa'sındayız.
Floransa'dayız. Çok güzel hocam.
Heh.
Oturduk kahve içiyoruz.
Sen diyelim kilisecisin, ben hümanistim. Diyelim sen bir e, dünyanın yuvarlak mı değil mi olduğunu tartışıyoruz.
Ben hocam şey diyorum ya, e, Ömer hocam diyorum ya, dünyada düz diyorum.
Basit böyle. Heh. Peki diyorum ki sen bunu neye dayanarak söyledin Recep diyorum sana.
Biz kiliseyi söyleriz hocam.
Aynen bak. Şimdi sen birilerinin zamanında söylemiş olduğu kalıp bir bilgiyi aldın, araştırmadan, sorgulamadan bunu savundun.
Evet. Aynı şekilde söyledim. Aynen öyle hocam.
Sen skolastik düşünceyi savundun. Ben de diyorum ki Recep'ciğim insanın aklı var. Düşünmemiz lazım. Tamam o zaman işte bin sene önce denmiş ama bak bunu bugün yeniden düşünmemiz lazım.
Ben de hocam dedikten sonra ben hemen askerleri çağırıyorum.
Aynen.
<laughs> Kilisenin Engizisyon mahkemeleri.
Aynen. Aynen. Beni mahkemeye veriyorsun Recep'ciğim.
<laughs> Aynen öyle hocam.
Aa, artık. İşte bak Recep'ciğim.
Alın bunları diyorum.
Bu iki görüşün çarpışması. Hümanizm ve skolastik düşüncenin çarpışması bir anlamda Rönesans'ın hikayesi yani.
Evet hocam.
Şimdi burada sen dedin ya Engizisyon. Sana Giordano Bruno'nun hikayesini anlattım ben Recep'ciğim.
Ne yapmış hocam burnu?
Şimdi Giordano Bruno İtalya'nın ünlü generallerinden birinin oğlu. Tabii el bebek gül bebek büyüyor. Ekmek elden su gölden büyüyor.
Tabii ki de hocam.
Baba sonra bir gün diyor ki bak Giordano diyor. Benim gibi diyor eğer asker olursan hızlı yükselirsin. Hatta memlekette bakan falan bile olabilirsin. Tabii Giordano'nun böyle şeylerde gözü yok.
Yok.
Onun aklı fikri bilimde, düşüncede falan. Takıldığı çevreler ona göre değişiyor zaman içerisinde. Babası biraz klasik düzenin adamı, hani kilisenin adamı gibi olsa da ama tabii saygın bir adam.
Evet.
Ama Giordano birazcık böyle yeni fikirlerden, Rönesans fikirlerinden etkilenen bir insan. Tabii fikirlerini de böyle sağda solda yüksek sesle söylüyor.
Daha genç, kanı kaynıyor.
Özel, evet kanı kaynıyor. Özellikle astronomi alanında kilisenin düşüncelerine ters şeyler söylemeye başlıyor.
Hmm.
Tabii kilisedekiler önce ya diyorlar ki bunu işte bizim o ünlü generalin oğludur. Hani çok Affedelim, üzerine gitmeyelim falan diyorlar ama görmezden gelelim diyorlar ama Giardino devam ediyor.
Evet. Görmezden geliyor.
Çünkü çok heyecanlı ve inanılmaz bir hakikat avcısı.
Hmm.
Sürekli gerçeği aramaya çalışıyor. Araştırıyor falan filan. Hatta bu arada İspanya'dan Endülüs kütüphanelerinden kitaplar falan getirtiyor kendisine.
Evet.
Onları araştırıyor falan. Neyse artık İtalya'da bu şekilde öne çıkınca tabii büyük bir baskıyı görünce canını kurtarmak için dostları onu Fransa'ya kaçırıyor. Orada da yerinde durmuyor. Orada da Engizisyon'a karşı, kiliseye karşı bayağı bir bayrak açıyor.
Hı hı. Ko- yine konuşuyor.
Orada yine durmuyor. Orada da artık canı tehlikeye giriyor. İngiltere'ye sığınıyor. Orada yine. Fakat bu sefer İtalya'daki dostlarından birinin oyununa geliyor. İtalya'ya geri dönüyor. İtalya'ya geri dönüyor, Roma'ya geri dönüyor. Yakalanıyor. Kilise tarafından yakalanıyor.
Ne yapılıyor hocam?
Bunu Engizisyon mahkemesine çıkartıyorlar. Diyorlar ki fikirlerinden vazgeçtiğini açıkla. O da diyor ki vazgeçmem diyor. Ben diyor var ve bir olan Allah'a inanıyorum. Hazreti İsa'yı sizin kadar belki sizden daha fazla seviyorum. Ama sizin kilisenin düşüncelerini, yanlışlarını bana kabul ettiremezsin kardeşim.
Kabul etmiyor. Ettiremezsin.
Sen misin bunu diyen?
Ne yapıyorlar hocam?
Kütükleri hazırlamaya başlıyor Recep'ciğim.
Eyvah.
Roma meydanında. Diyorlar ki bizim bu generalin de oğlu da olsa bu bizim için tehlikeli. Kütükleri hazırlamaya başlıyorlar ve hem de Giardino Bruno'nun gözü önünde.
Ha bir de o da orada.
Evet, gözü önünde kütükleri yığmaya başlıyor meydana. Bu ne anlama geliyor? Yakılacak anlamına geliyor.
Hmm.
Tabi bu arada Giardino bıyık altından alaycı bir gülümsemeyle diyor ki siz beni öldürseniz de artık tarihte insanlar bana diyecekler ki Giardino hakikat uğruna ölmekten bile korkmadı diyecekler diyor. Etrafındakiler var ya sinir oluyorlar. Adam atıyorlar ateşe, adamı yakıyorlar Recep. İnsanların gözü önünde.
Hocam işte Atatürk şey demiş ya benim naciz bedenim. Aynı, aynısını söylemiş aslında.
Aynen öyle. Giardino'yu insanların göz önünde yakıyorlar ve tarih bin altı yüz bir. Kanuni öleli İstanbul'da elli, elli sene kırk sene falan olmuş.
Hocam hem baba hem general hiçbir şey yapamıyor.
Aynen. Engizisyon acayip güçlü Recep'ciğim. Ve Giardino orada tabii ki ölüyor. Sonra ne gariptir ki bin sekiz yüz seksen dokuzda Roma hükümeti orada Giardino'nun heykelini yapıyor. Ve o heykel bugün Roma'ya gidenler görürler.
Hmm.
Adeta insanlığın hakikati aramasının sembolleşmiş bir ifadesi gibi.
Sembolü.
Evet Recep'ciğim, Rönesans olayı bu.
Çok güzelmiş hocam. Çok güzel hocam. Arkadaşlar o zaman hocama varsa sorularınız yorumlarda yazın.
Heh.
Hocam da cevaplasın. Ben de bakayım, öğreneyim.
Evet Recep'ciğim, burada o zaman bir mini toparlama yapalım mı? Ne oldu Rönesans'ta?
Olur hocam.
Bir, skolastik düşünce önemini kaybetti.
Ne oldu hocam? Bitti. Aynen.
İki, hümanist düşünce önem kazandı.
Kazandı.
Avrupa akılda, bilimde, sanatta ilerledi.
Öne geçti. İleride.
Nokta diyoruz. Ve ee, sonra tekrar bir diğer çalışmada görüşmek üzere diyoruz.
Peki hocam ne konuşacağız ama bir sonrakinde?
Sonra Rönesans'tan sonraki olaylar, reform, aydınlanma çağı, sanayi inkılabı.
Reform. Süper. O zaman arkadaşlar bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, bay bay.